İl Genel Meclisi Ağustos ayı oturumları beşinci birleşimle sona erdi. Son birleşimde Meclis Başkanı İbrahim Şerbet'le Meclis Üyesi Halim Beyaz Elma arasında hareketli anlar yaşandı.
İl Genel Meclisi Ağustos ayı oturumları beşinci birleşimle devam etti. İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet Başkanlığında gündem maddeleri ve önergeler görüşüldü.
Hayırlı günde yapacağımız toplantının da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Gündem maddeleri ve önergelerin görüşüldüğü son birleşimde TOKİ tarafından yapılan konut yollarında meydana gelen bozulmaların asfalt kaplama amacıyla Elazığ İl Özel İdaresi'ne ait plant üretim tesisinde üretilen malzemelerin satışına izin verilmesiyle ilgili konu görüşüldü. Konuyla ilgili Yol Ulaşım Müdürü Can Çağlar meclisi bilgilendirdi.
Özel idarenin e, tesisinden, plentinden satın alarak bu ürünü biz kendi e, taahhüdünü yapmış olduğumuz işlerde kullanabilir miyiz diye bize e, birçok kere e, talepleri oldu.
Meclis üyesi Halim Beyaz Elma'nın Yol Ulaşım Müdürü Can Çağlar'a soru sorması üzerine Meclis Başkanı İbrahim Şerbet Beyaz Elma'nın konu dışına çıktığını söyledi. Bunun üzerine Halim Beyaz Elma ve Başkan İbrahim Şerbet arasında hareketli anlar yaşandı.
Bizim iki tane asfaltımız var. Bir Çataklı, bir İncebayır.
İncebayır.
Eyvallah, kabul ediyorum. Evet, iki sefer ihaleye çıktık.
Dört, dört, dört sefer.
Ee, bir, bir sefer özel idareden çıktı, kimse girmedi.
Halim Bey, madde dışına çıktın.
Niye başkanım?
Madde dışına çıktın.
Hayır, onu da öğrenmek şeyimiz yok mu, hakkımız?
Yok yok. Bu konuyla ilgili bak şimdi biz burada bir asfalt satışı var. Onunla ilgili daha bir, başta biter yani konu dışına çıkmayalım, onu demek istiyorum.
E benim, benim de konumdu başkanım. Benim yolum sıkıntısı var.
Tamam Halim Bey, özür dilerim, buyur.
Tabii ben de özür diliyorum abi, kapatıyor. Özür diliyorum İbrahim Bey. Biz demek sıkıntılarımızı burada dile getirmeyek abi. Köyümüzün sıkıntılarını dile getirmeyek. Eyvallah, Allah razı olsun. Tamam abi, çekme. Öyledir abi ya. Ben bir sıkıntı var abi.
Baş, madde hakkında başka söz alma isteyen?
Yollarım asfalt olmamış ya.
Can Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Ayağına sağlık. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağ
Allah'a emanet olasın.
Meclis üyesi Halim Beyaz Elma oturumu terk etti.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yaşanan olay sonrasında İl Genel Meclisi Başkanı İbrahim Şerbet, meclisin bir düzeni olduğunu belirterek düzene uyulması gerektiğini kaydetti.
Şimdi konumuz burada, yani söylesin o önemli değil. Fakat bizim orada sonra o bir arkadaş Baskel diyecek, o bir Karakoçan diyecek. Yani bu işin tadı kaçıyor yani. Buraya bir uyalım. Yani yoksa söylesin.
Meclis, önergelerin ve gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasının ardından Ağustos ayı oturumlarını sonlandırdı.